Merhaba arkadaşlar. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı hissesi için karşınızdayım. Daha önce analizini yapmıştık. Hem bir güncelleme hem de yeni bir analiz olsun diye video çekmek istedim. Şimdi on dört Kasım iki bin yirmi beşte en son video çekmiştik. Bakın bu bölgede, mavi çizgiyi çektiğim bölgede demiştim ki tehlike çanları çalmaya başlamış. Bir düzeltmeyi, bu ne demek? Bir düzeltmeyi artık hak ediyor. Zaten yeni bir impuls hareketi oluşmuş. Sonrasında birkaç gün sonra düzeltme hareketinin geldiğini görüyoruz. Bakın haftalık grafikte R S I'ye baktığımızda şu mavi çizgiyi kaldırıyorum. Haftalıkta R S I'ye baktığımızda negatif bir uyumsuzluğun olduğunu görüyoruz. Hemen bilmeyen arkadaşlar için çizmek istiyorum. Fiyat yukarı çıkarken R S I artık düşüşe geçtiğini görüyoruz. Bir uyumsuzluk zaten oluşmuştu. Şimdi yeni bir analiz yapacak olursak zaten ben destekleri vermiştim ama bakın günlükte aşırı satım bölgesine gelmiş ama henüz bir uyumsuzluk yok. Şimdi bir desteğimiz vardı. Burada dokuz doksan desteğini vermiştim. Altına inmediğini görüyorsunuz. Şu an destek bölgesinde tutunduğunu görüyoruz. E, fakat e, yukarı yönlü devamını getirecek mi? Daha önce yaptığı, bakın daha önce kısa bir düzeltme yapmış, sonra yoluna devam etmiş. Yine aynı şekilde şu düzeltmenin boyuna baktığımda şöyle bir düzeltme yapmış. Biraz daha aşağıya inmek isteyebilir. Şurada bir ara destek var ama dokuz doksan tuttuğu sürece aşağıya düşüşten şu an bahsetmek yanlış olur. Fibonacci olarak baktığımızda otuz sekiz nokta ikiyi görmüş, altına sarkmış, elli seviyesine ulaşmadığını görüyoruz. Yani şu an tamamen kırılan direnç destek olmuştu ve bunun tuttuğunu görüyoruz. dört saatlik grafiğe de ineriz. Şimdi dokuz doksan altında mum gövde kapanışı günlük grafikte gelirse eğer yedi doksan iki seviyesine kadar inmek isteyebilir arkadaşlar. Ama yukarıda tabii ki yükseliş hareketine başlarsa burada yeni bir direncimiz oluştu artık. Bu direnci takip etmek gerekiyor. Hemen bir fiyat etiketi atalım şöyle tepeye. on dört yirmi seviyesi aşıldığı takdirde, üzerinde gövde kapanışı geldiği takdirde o zaman yeni bir impuls hareketi başlar. Aynı bu şekilde yoluna devam eder. Ama şu an dokuz doksan takip edilmeli. Hemen e, E M A yüz üstünde zaten fiyatladığını daha önce de söylemiştim.
dört saatlik grafiğe de bakalım. Şimdi dört saatlik grafiğe baktığımda yine küçük yükselmeler ama hacimli bir e, yukarı doğru hareket yok. Çok sert bir satış geldi ama yukarı bir toparlanma yok. Yani şöyle bir hareket beklemek e, yanlış olmaz. Gelsin tekrar desteği görsün. Buradan yukarı bir hareket yapıp burada oluşturduğu tepeyi kırsın. R S I'da da böyle bir zaman böyle bir şey yaparsa günlükte e, uyumsuzluk gerçekleşir. Bakın dört saatlikte aşırı satım bölgesine gelmiş ama ben e, hisselerde özellikle günlük grafiği e, önemsediğim için günlükteki e, uyumsuzluklar çok daha etkili oluyor. Yani bakın daha önce vermiş yine tepede bir uyumsuzluk düşmüş, düzeltmesini yapmış. Yani düzeltmesini bitirdiyse burada yukarı yönlü küçük de olsa dalgalar görmek önemli arkadaşlar. Bunun da uyarısını yapalım. Güncellemesini hem de yeni bir analizini yapmak istedim. Şimdi buradan eğer yeni bir impuls hareketi başlarsa, şimdi bizim son dalgamız bu olduğu için yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi önemli olacak. Hemen oraya fiyat etiketi atalım. on yedi nokta yetmiş dört seviyesi yeni oluşabilecek impuls hareketinin düzeltmeye gitmek isteyebileceği yer olabilir. Bunun da uyarısını yapalım. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil arkadaşlar. Sadece grafiği yorumluyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.